Evet arkadaşlar, acemice yaptım. İndüksiyonlu ısıtıcı denemesini yapıyorum şu anda. Faydalı olsun diye, herkes faydalansın diye yapacağım. Görüyorsunuz tesisatım. Pompa aldım. Gidiş yönü. Tekrar bir tesisat bir daha kurdum. Dönüş yönü buradan gelecek. Su tekrar geri gelecek. Gidiş yönü pompa. Şöyle. Bunu da şey yaptım. Şu anda tenceremin içine indüksiyonlu ısıtıcım. Tenceremin içine su koydum. Şu anda 8 litrelik bir su var. 20 geçe başladım. 10 dakika oldu sanırım. Şu anda duman çıkmaya başladı. Kaynamak üzere. Hatta bir ısısını da ölçelim. Şöyle bir doğruluğuna bakalım. Yer sıcaklığı 5. Bu arada kışın bu denemeyi yapıyorum. Faydalı olsun diye inşallah görüyorsunuz. Tarih 29 muydu ayın bugün? 29 Ocak 2024. Kendi imkanlarımla yaptığım bir şey. Yer 5 dereceydi. Şu anda tenceremin sıcaklığına bakıyorum. 12 derecelik bir su var muhtemelen. Hatta suyu gösterir mi acaba? Duman çıkıyor ama. Şöyle bakayım, 24 derece su oldu. Hatta şöyle bir, evet, ılık bir su. Elimi de yakmıyor. Şu anda yavaş yavaş görebilirsiniz dumanları. Isınan suyu pompayla devir daim yaptıracağım. Bildiğiniz kombi mantığı gibi. Bunu kendi imkanlarımla yaptım. İnşallah başarılı olur. Başarılı olursa da herkes bunu kendince yapabilir. Kombi yerim var. Kombimiz, doğalgazımız yok şu anda. O yüzden almadım. Yerden döşemem var. Tesisatlar döşeli. Şu boruyu aldım ben. Göstereyim bunu da bu arada. Şöyle bir kolektör bu. Alt tarafını sökmedim. Dönüş olduğu için. Şuradan dönüş yapılacak. Üst tarafına taktım. Aslında takmaya da gerek yoktu. Direkt oradan giriş, oradan çıkış yapabilirdim ama belki olmaz diye kendimce denemeler yapmak istedim. Şu anda suyumuz ısınıyor. Yaklaşık 10 dakika oldu. 10 dakikada 24 dereceye çıktı su. 8 litre su koyduk. Evet, gayet ılık oldu. Tam kaynama noktasında bakalım. Devir daim yaptıracağım. İnşallah güzel sonuçlar alacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkes bana olmaz demişti. Denemeden bilemezsin. Bakalım inşallah olur. Teşekkürler.